Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'ndan tatil fotoğrafı geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minnoş kızımızdan çok güzel fotoğraflar geldi. Hazal Subaşı tatiline devam ediyor. O tatilinden çok memnun ve tatil keyfine devam ediyor arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın oldukça güzel fotoğrafları sizlerle. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı'ndan ve Erkan Meriç'ten gelen tüm yeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın tatilinden yepyeni fotoğraflar sizlerle arkadaşlar. Ve daha güzel fotoğrafların gelmesini istiyorsanız ve en yeni haberlerden siz haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.